Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Windows 8'de isim koyma ve şifre değiştirmeyi yapacağız. Genellikle Windows 8'de şifre koyma karışıktır. Bilgisayarım birazcık yavaş, notebook olduğu için. Neydi? Gizlilikteydi herhalde o. Tam olarak hatırlamıyorum. Yok, değildi. Bu muydu? Değildi. Bu da değilmiş. Gizlilik dediği konum. Neredeydi ya? Ben bir yerden yapmıştım onu da. A'dan yaptım herhalde. A'dan da yapmadım. Hesaplardan yaptıydım. Herhalde. Hele bir girsin. Öf. Ne yavaş bilgisayarsın ya. Benim Windows kişiselleştirilmediği için olmuyor. Buradan mı yapmıştım ben? Nereden yapmıştım? Heh, parola buradan değiştiriliyor arkadaşlar. Nereden? Oturum açma seçeneklerinden. Hesaplara girip duruyor. Mesela ben şifremi Burak 3 yapmıştım. Ne yapayım? Sadece Burak yapayım. Ya şifreyi kaldırdım herhalde de. Ne yaptık biz ya? Heh, parolayı şu an kaldırdım. Ama istersem ekleyebiliyorum. Ben yeniden parolayı ekleyeyim. Girecekler oluyor. Mesela şey oluyor. O farenin şey olduğunu öğrenmek isterseniz nasıl buraya gelince siyah oluyor, buraya gelince beyaz oluyor ya. Onu da şifre değiştirme hesaplardan yapıyorsunuz. Bunu da erişim kolaylığına giriyorsunuz ve fareye tıklıyorsunuz. Mesela ben sadece siyah yapabilirim bunu tıklayarak. Bak, hiçbir şey olmuyor böyle yaparak. Ama böyle yaptığımda böyle oluyor. Mesela böyle geldiğimde değişiyor, renkleri değişiyor.
Gri oluyor buraya geldiğinde. Renk karışımı oluyor. Klavyeye hiç bakmadım. Klavyede ne oluyor ki? Şifre değiştirme konumu anladınız değil mi? Başka ne diyecektim ben ya? Bu ne ki? Kapa kapa. Ondan sonra bir de bilgisayarda ad değiştirme şeyi, adını değiştirme. Özellikler diyorsunuz. Karşınıza bir şey çıkacak. Hele bir açsın. Heh, geldi. İşlem merkezinden mi oluyordu neydi? Hı. İşlem merkezinden oluyordu. Yok, işlem merkezinden mi oluyordu? Ne oluyordu? Yok, buradan olmuyordu. Ben değiştirdiydim. De. Ha, ayarları değiştire tıklayalım. Buradan oluyor herhalde. Ben buradan yapmıştım. Burak 1 2 3 yapmıştım bilgisayarın ismini. Açarsa hele bir. Evet, buradan bilgisayarınızın isminizi yazıyorsunuz. Değiştir dediğinizde karşınıza Burak 3 diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yok. Baba. İstemiyorum ya. Neyse, böyle yapıyorsunuz. Bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone olursanız benim için o kadar iyi. Videomu şey yaparım. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda Windows 8'in başka özelliklerinden bahsedeceğiz. Ya da oyundan da bahsedebiliriz. Belli olmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar.